Herkese merhabalar. KuCoin Türkiye'nin YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün yine günlerden 1 Mart ve şu anda akşam için bir yayın yapıyoruz. Öncelikle çok kısaca küresel piyasalara bir bakacağız. Bitcoin'in teknik analizini ve son durumunu değerlendireceğiz. Arkasından da sizlerden gelen birkaç soruyu cevaplıyor olacağım. Küresel piyasalara baktığımızda Türkiye tarafında kapanışlar pozitif olarak gerçekleşti. Diğer yandan ABD tarafında şu an negatif bir seyir olduğunu söylemek mümkün. Dow Jones'a baktığımızda %1.29 oranında aşağıda ve S&P'de %0.8 oranında aşağıda seyrediyor. Diğer yandan Asya piyasaları ise günü biraz daha pozitif seyirde kapattı diyebiliriz. Şöyle bir emtialara baktığımızda altın yükselişte 1928-1927 dolar, gümüş yine %3 oranında yükseldi ve 25 dolar seviyelerinde. Brent petrol ise bugün %8'den fazla yükselerek şu anda 106 dolar seviyelerinde fiyatlanıyor. Dövize geldiğimizde ise dolar TL paritesi de sabahki yayınımıza kıyasla bir yükseliş sergiledi ve şu anda 13.96 seviyelerinde. Kripto para piyasasına baktığımızda ise Bitcoin'de şu anda 43.787 dolar seviyelerindeyiz. Ethereum'da ise 3000 dolara artık yavaşça göz kırptık diyebiliriz. Bitcoin'in teknik analizine geldiğimizde gün içerisinde sabah aslında bu kanal orta bandına bir deneme yoktu. Buraya bir deneme yaptık. Sabahki yayınımızda da bahsetmiştik. Kanal orta bandına denk gelen 44.300-44.400 dolar bandı oldukça önemli bir direnç. Buranın üzerinde bir günlük kapanış yapmamız durumunda sırasıyla 47.000 dolar seviyesi ve arkasından 50.000 dolar seviyelerine doğru bir fiyat hareketi gelebilir. Geri çekilmelerde ise şu anda 7 günlük ortalamamıza da denk gelen 41.688 dolar seviyesi bizim için önemli. 41.688'in altında kaldığımız durumunda sırasıyla 40.000 ve 38.000 dolara doğru geri çekilmeler görebiliriz. Öncelikle aslında şimdi gelen bir soruyla devam ediyor olacağım. İlk olarak kripto paralar neden hem savaşta olumlu hem de olumsuz etkilendi sorusu geldi. Öncelikle olumsuz etkilenme sebeplerinden bahsedelim. Dünyada yaşanan bir kaosla birlikte tabii ki finansal piyasaların genelinde ve küresel piyasalarda bir geri çekilme hareketi gördük. Bu geri çekilme hareketi riskli varlıklarda daha çok meydana geldi ve tabii ki de kripto varlıklarda riskli bir varlık grubunda yer aldığı için buralardan paraların çıktığını daha çok tahvillere ve aslında güvenli yatırım araçlarına, mesela altına yönlendiğini aslında parasal akışın gördük. Diğer yandan neden pozitif bir seyire sebep oldu diye soracak olursanız bunu da en temel olarak bu yaşadığımız dönemde şöyle anlatabiliriz.
Özellikle Rusya'nın SWIFT sisteminden çıkartılması, para akışının başka ülkelere engellenebilmesi gibi konular geçerken akla ilk gelen çözüm ise blockchain teknolojileri ve kripto varlıklar oldu. Neden? Çünkü merkeziyetsiz bir yapıya sahip oldukları için haliyle istenildiği gibi dünyanın her yerine transfer edilebilir mekanizmalar. Zaten bu sebeple de aslında bugün sabahki yayında da bahsetmiştik. ABD özellikle kriptolarla Rusya'daki, yurt dışındaki, yani Rusya'da bulunan aslında yerlere, bankalara para akışını engellemek istediğini belirtti ve Ukrayna'nın da bu yönde bir başvurusu oldu yabancı kripto para borsalarına. Tabii ki burada dediğimiz gibi en önemli faktör kriptonun aslında merkeziyetsiz olmasıyla dünyanın her yerine istediğimiz gibi transfer edebilmemiz sebebiyle burada pozitif etkilenmesine de sebep oldu diyebiliriz kısaca. Diğer yandan bir diğer soru da Web 3.0 ile alakalıydı. Hayatımıza tam anlamıyla nasıl entegre olacak sorusu gelmişti. Bunu da şöyle özetleyelim. Web 3.0 aslında bildiğimiz şu an kullandığımız Web 2.0'ın merkeziyetsiz olan bir versiyonu olarak düşünülebilir. Ne gibi farklılıklar var? Daha güvenli, merkeziyetsiz bir yapı, gizliliğe daha çok önem veriliyor ve aslında daha teknik anlamda da devam eden birçok detayı var. Peki hayatımıza tam anlamıyla nasıl entegre olacak? Burada baktığımızda şu anda merkezi yapılarda kullandığımız birçok uygulamayı merkeziyetsiz yapılara aslında yavaş yavaş taşıyacağız. Web 3.0 örneklerini şu anda aktif olarak da aslında hayatımızda görüyoruz. Çünkü yapay zeka örneğin bir Web 3.0 teknolojisinin bir parçası olarak görülebilir. Örneğin Apple'larda kullandığımız Siri bile aslında Web 3.0'a geçişin bir parçası olarak düşünülebilir. Burada baktığımız zaman uygulamalara ise gördüğünüz üzere şu an kullandığımız merkezi yapıdaki Dropbox var. Bunlar atıyorum S3 var, Vercel var. Bunlar Argo, işte ArDrive, Arweave gibi birçok merkeziyetsiz platforma ve protokole bürünecek diyebiliriz. İlerleyen dönemlerde Google gibi merkezi olarak gördüğümüz yapılar aslında Ocean gibi, Erasure gibi, işte Stream gibi birçok ayrı yere taşınacak. Diğer yandan başka örneklerine bakacak olursak, örneğin şu anda kullandığımız Spotify bir müzik uygulaması ve biz bunu Web 2.0 üzerinde kullanıyoruz. İlerleyen dönemlerde Web 3.0'ın gelişimini tam anlamıyla tamamlaması ve bizim de aslında geçişimizin tamamlanması açısından, ki bu hem teknolojik olarak hem de aslında donanım olarak güçlü bir altyapı da gerektiriyor. Burada baktığımızda örneğin Spotify yerine Audius kullanıyor olacağız. Bunlara tabii ki nasıl tam anlamıyla erişiriz?
Burada belli başlı teknolojilerin özellikle mesela 5G teknolojisinin tamamıyla yaygınlaşması önemli. Aynı zamanda Web 3.0'ın esas vizyonu biraz da Metaverse'e aslında insanları ve dünyayı hazırlamak olarak da düşünülebilir. Diğer yandan birkaç kripto varlık soruldu. Bunlardan bir tanesi CWAR. CWAR aslında KuCoin'de listelenen projelerden bir tanesi. Baktığımızda şu anda Play to Earn diye geçen bir mekanizmaya sahip. Yani oyna ve kazan mekanizmasına sahip. Solana ağında kurulmuş olan bir yapı ve 0.30 dolar seviyelerinde aşağı yukarı fiyatlanıyor. Birazdan zaten detaylı olarak white paper'ına da bakıyor olacağız. Ama en yüksek seviyesini 3 ay önce 4.74 dolar ile görmüş ve en düşük seviyesine ise 5 gün önce 0.22 dolar ile ulaşmış diyebiliriz. Burada kendilerinin web sitesini görüyoruz. Burada diyor ki özellikle yeni nesil blockchain çoklu, yani çok fazla kişiyle multiplayer olarak oynanabilen bir oyun olarak ortaya çıkıyor. Burada baktığımızda kendileri multiplayer, yani çoklu oynanabilir bir yapıya sahipler. Deflationary diyor, yani deflasyonist biraz daha bir mekanizmaya sahipler. Burada incelediğinizde de aslında birçok özelliklerine şahitlik edebiliyorsunuz. Diğer yandan kendilerinin white paper'ını incelediğimizde yapmayı planladıkları birçok gelişme olduğunu görüyoruz. Bunu da özellikle roadmap kısmında aslında inceleyebiliriz. Gördüğünüz üzere burada 2022 yılı için verilmiş birçok aslında etkinlikleri bulunuyor. NFT alanlarının satımı, token ve NFT stake etme özelliği gibi birçok mekanizmayı aslında projelerinin temelini oluşturacak bazı mekanizmaların çok büyük bir kısmını 2022 yılı içerisinde hayata geçirmeyi planlıyorlar. Burada hayata geçirmeyi planladıkları bütün gelişmeleri adım adım ve doğru bir biçimde planlayabilirler ve hayata geçirebilirlerse projenin önü açık olabilir. Burada baktığımızda aslında CWAR'ın bütün takımını da görebiliyoruz. Alanında yetkin kişilerin çalıştığını da söylemek mümkün. Bu anlamda aslında CWAR için evet, çok yüksek meblağlardan alındıysa tepesi 4.74 dolar seviyelerinde, buralara yakınlardan alımlar yapıldıysa daha uzun bir süre, en azından orta uzun vade beklemek gerekebilir. Ancak projenin temelini incelediğimizde biraz daha güvenli olduğunu söylemek mümkün. Zaten incelemesine siz de özellikle white paper'a bakabilirsiniz. Diğer yandan CWAR'ın teknik analizine geçtiğimizde gördüğünüz üzere burada 0.29 dolar seviyelerindeyiz. Şu şekilde siz de yakından görebilirsiniz. 0.29-0.30 dolar seviyelerinde fiyatlanıyoruz. En yakın direncimiz 0.38 40 dolar bandına da denk gelen hem alçalan trendimiz hem de aslında burada direnç seviyesi olarak düşünebileceğimiz bir bant var. Buranın yukarı yönlü kırılımı özellikle önemli olacaktır. Buranın yukarı yönlü kırılımında sırasıyla aslında 0.54, arkasından da 0.89 dolar seviyelerine kadar bir yukarı yükseliş görmemiz mümkün olabilir. Aşağı yönlü 0.27 ve arkasından da 0.24 dolar seviyeleri destek. Bu noktada eğer ki CWAR daha yüksek seviyelerden aldıysanız ve yapabiliyorsanız aşağılardan destek seviyelerine yakınlardan belki eklemeler yapılarak maliyet düşürmek de mantıklı olabilir. Tabii ki bu tamamen sizin yatırım stratejinizle de alakalı. Diğer yandan Survival Game Online'a baktığımızda şu anda 0.0096 dolar seviyelerindeyiz. Bu da yine bir Metaverse üzerine aslında Metaverse GameFi cinsinde bir proje diyebiliriz. Yine Metaverse ile entegre edilmesi planlanan oyna kazan mantığıyla kurulmuş olan bir proje. Baktığımızda Survival Game'in web sitesi de aslında burada. Siz de kendiniz özellikle projelerle ilgili merak ettikleriniz varsa bu siteler üzerinden incelemesini yapabilirsiniz. Kendilerinin ayrı ayrı modları ve mekanizmaları bulunuyor. Üzerinde çalıştıkları katıl ve kazan, oyna ve kazan, staking, merkeziyetsiz aslında otonom organizasyonlar ve NFT gibi platformlar bulunuyor. Baktığımızda kendilerinin de bir white paper var ve bu white paper'da aslında planladıkları bazı yol haritaları var. Bunu da yine yol haritalarına bakarak aslında biraz projeyle ilgili fikir sahibi olabilirsiniz. 2022'nin ilk çeyreğinde beklenen gelişmeler arasında önemli olan bir NFT pazar yeri kurulumu var. Kendilerine ait olacak. Diğer yandan 2022'nin ikinci çeyreğinde turnuva mekanizmasının hayata geçirilmesi ve üçüncü çeyrekte de aslında Survival Game Metaverse'ünün kurulması bekleniyor ki bu bence oldukça önemli bir gelişme olarak görülebilir. Diğer yandan burada Survival'ın 4 saatlik periyotta teknik analizine baktığımızda burada da majör bir alçalan trendimiz var ve bu alçalan trend içerisinde hareket ediyoruz. 0.0095 dolar seviyelerindeyiz. En yakın direncimiz 0.0102 dolar seviyeleri. Burası alçalan trendimizin de üzerine denk geliyor. Eğer burayı yukarı yönlü kırabilir isek, hatta 0.0109'u yukarı yönlü kırabilir isek o zaman sırasıyla 0.0152 ve arkasından 0.0211 dolar seviyelerine doğru hareket edilebilir. Baktığımızda stokastik RSI şu anda aşırı alım bölgesinde ve belki bir nevi bir tık geri çekilmeyi, yani 0.088 dolar seviyelerine kadar bir geri çekilmeyi beraberinde getirebilir. Yine yukarı seviyelerden eğer Bu projeye dahil olduysanız maliyet azaltarak ilerlemek mantıklı bir strateji olabilir. Bloktopia'yı da sormuşsunuz. Bloktopia ile ilgili de aslında bir video çekmiştik. Detaylı olarak blokla ilgili yorumlarımızı orada inceleyebilirsiniz. Projenin bütün detaylarına orada değinmiştik. Ancak şöyle bir bakacak olursak şu anda gördüğünüz üzere 0.018 dolar seviyelerinde aşağı yukarı fiyatlanıyoruz. 21 milyon Bitcoin felsefesini baz alıyor ve 21 seviyeden oluşan bir aslında bina diyebiliriz. Bir metaverse platformu diyebiliriz. Oyna, öğren, kazan ve yarat gibi 4 ana felsefe üzerine kurulu bir proje. Baktığımızda burada da zaten kendi web sitelerinden yine incelemesini yapabilirsiniz. Bloğun teknik analizine geçtiğimizde günlük periyotta şu anda 0.018 dolar seviyelerinde olduğunu söyledik. En yakın desteğimiz 7 günlük ortalamamıza denk gelen 0.0168 dolar seviyeleri olacaktır. Yukarı yönlü ise 0.0208 dolar seviyeleri bizim için önemli. Neden? Hem bu geriden gelen bir direnç oluşturuyor hem de aynı zamanda alçalan kanalımızın da üst bandına denk geliyor. Buranın üzerine bir hareket bizi sırasıyla aslında daha doğrusu hızlı bir biçimde 0.030 dolar seviyelerine kadar yükseltebilir. Diğer yandan eğer 0.0168 dolardaki desteği kaybedersek sırasıyla 0.0152 ve 0.0140 seviyelerine doğru bir geri çekilme görebiliriz. Videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim.